Adam herkesi spamla dizdi ya.
Niye tekrar çıkar ki ama?
Bizim Iana'yı piç ettiler.
Mesela Barış taşısın. Bir kere de Barış taşısın.
Bak bak bu orospu çocuğu dışarı çıkmayı çok seviyor ya.
Ha, soldan gelecek gene.
Down to one friendly.
Ne yarrak piç gibi oynuyorlar la.
The defuser has been secured.
Oğlum bu adam hile bu arada.
Oo, izliyor izliyor izliyor.
Oo.
Açtı ile açtı. Aa,
Bak bak bak.
iyi ya. Bu ne oğlum?
İyi iyi güzel güzel geldi puan.
Hileyi açtı. Kader değil düşman gibi.
Piçe bak ya.
Ne yapacağız dayı buna karşı?
Link atmasını isteyeceğiz.
Oyna kanka. <laughs> Atmasını isteyeceğiz.
<laughs>
Hayır uzaktan oynayacağız lan. Amına koyayım.
Adam direkt H S atıyor dayı. Uzaktan oynasan ne oynamasan ne amına koyayım.
Lan bizim K D olacak ama.
Bir şey olmaz.
Ve ne oldu da bir anda açası geldi amına koyayım ya.
Puan gelecek işte. Siktik ya Yüksel çok güzel.
We need to locate a bomb.
Bunlar dedi bizi dedi siker dedi. Açtı.
Your drone has found a bomb.
Blitz almış ya. Lan
Ya böyle de olmaz amına koyayım ya.
Taçan, Taçanka eskiden bomboştu ama.
Bence daha iyiydi.
Nesi daha iyiydi oğlum? Alev matrimony'de bir şey atmıyordu.
Bu makinalısı vardı camlı.
Tamam gene var.
Protect the bombs.
Ama herkes kullanamıyor onu.
Yani bir yere kuruyabiliyordun sadece.
Hı? Onu istiyorsan kadar değiştirebiliyordun ama kurunca güzel oluyordu yani. Birine veriyordun dayı tutuyordu onu.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Barış bak bir tanesini buraya koydum.
Yalvarırım.
Bir tanesini buraya koydum.
Tamam.
Tamam mı? Dayı bir tanesini buraya koydum. Başka var mı istediğin bir yer?
Down to ten seconds.
Yok dayı.
Aa bir tane de bu duvara koydum dayı.
Five seconds to insertion.
Tamam dayı. Zaten sikileceğiz haberin olsun da.
Olsun dayı.
Op four has located a
Kimin sağ olsun.
As designed, Kiba activated.
bomb. Be ready for hostile action.
Buradan girerse de
Deployed. We have some time.
üç taç oğlum bu da çok çekiyor lan.
Girdi girdi içeri girdi girdi içeri girdi.
Bana var mı? Bana var mı? Bana var mı? Nasıl girdi oğlum peki?
Ne bileyim amına koyayım hiç duymadım bile.
Harbi amına koyayım lan.
Hatch'ten zıpladı oğlum çöp.
Sonunda.
Direkt buradan mı yürüyerek mi girdi amına?
Oğlum H S atıyor lan.
Kardeş bu ne amına koyayım ya?
One friendly operator remaining.
Duvarın arkasında headshot atıyor bana amına koyayım.
Buna vursunlar ondan sonra şey yapacağım.
Bak bak bak.
Mission failed.
Görüntü alacağım şimdi bekle.
All friendlies were
Bakacağız artık.
Neyse bir şey olmaz, puan geldi.
O an gitmedi gibi oldu ya da.
Protect the bombs.
F altı F altı hayır. Biraz daha kayıt almamız lazım.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Kader değil, düşman gibi.
Bak Barış iyi seyret tamam mı?
Down to ten seconds. Five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
<laughs>
Blitz var. Ya siktir git hadi ya. Aynen aynen. Böyle bir tepki yok bu arada. Buradan geliyor, koridora geçiyor.
Heh.
One friendly remaining.
<laughs>
Üf sağlam aç daha sonra.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Baksana dayı.
Hareketlere bak. Blitz'te de var ha.